Merhaba sevgili boğa burçları, Mayıs iki bin yirmi bir yorumlarına hoş geldiniz. Öncelikle Nisan ayında sağlığınızla alakalı, biraz daha gündelik rutinleriniz ve iş hayatınızla alakalı bir dönem geçirmiş olabilirsiniz. Burada belki biraz daha kendinizi geri çektiğiniz, geri durduğunuz, gizli meselelerle, düşmanlıklarla uğraştığınız, arkanızdan iş çeviren, sizinle farklı diyalog kuran insanlarla karşılaştığınız bir ay olmuş olabilir. Ancak artık bu ay itibariyle sizin zamanınız başlayacak sevgili boğa burçları. Mayıs ayının gelmesiyle beraber daha çok göz önüne çıkacağınız, daha çok ön planda olacağınız, kendinizi bir şekilde sahnede bulacağınız bir ay sizleri bekliyor olacak. Videoya geçmeden önce kanalımla ilk defa karşılaşıyorsanız veya henüz abone olmadıysanız abone olursanız ve Nisan ayında yaşadıklarınızı yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi hızlıca bakalım Mayıs ayında siz sevgili yükselen boğa burçları neler bekliyor? Bunları birlikte değerlendirelim istiyorum. Evet, hemen üç Mayıs tarihinde Merkür burcunuzdaki transitini tamamlayıp artık İkizler burcuna geçecek. Merkür birinci evinizdeyken belki daha çok ön planda oldunuz, iletişim konuları ön plana çıktı ve zihinsel faaliyetlerin arttığı bir süreçteydiniz. Ancak Merkür İkizler burcunda yönetici konumdadır. Dolayısıyla iyi çalışır. Bu nedenle Merkür'ün ikinci evinizde İkizler burcunda hareketine başlıyor olması özellikle kendinize duyduğunuz güven, değer algınız, maddi kaynaklarınız, kazançlarınızla alakalı zihninizin faaliyette olacağını gösteriyor. Burada daha iyi nasıl para kazanabilirim, kaynaklarımı nasıl artırabilirim, bir iş nasıl bulabilirim gibi ya da paradan para nasıl kazanabilirim gibi kendi kaynaklarınızı artırmaya, kendi değerinizi artırmaya yönelik bir takım girişimlerde bulunmak, karar almak, bunlara kafa yormak için aslında doğru ve uygun bir süreç olacak Merkür'ün bu transiti. altı Mayıs tarihinde Kuzey Ay düğümü ve Şiron arasında bir sekstil açı oluşacak. on bir derece İkizler ve on bir derece Koç burcunda meydana gelecek bu etkileşim. Yani on ikinci ev ve ikinci evinizde meydana gelen bu destekleyici görünüm. Özellikle bu alanda Şiron'un on ikinci evinizde geçmiş yaralarınız, travmalarınız, bilinçaltı kayıtlarınız, kodlarınızla alakalı sizi rahatsız eden, uykularınızı kaçıran, geçmişe kızgınlıklarınız, kırgınlıklarınızı atamadığınız konularla alakalı. Belki de geçmişte size yapılan haksızlıklar veya sizin yapıp ettiklerinizle alakalı kendinize duymuş olduğunuz güvenle alakalı bir takım zedelenmeler yaşandıysa şayet bunları çözmek adına çok güzel bir ay içerisinde olacaksınız. Mayıs ayının ilk haftasında gerçekten geçmişi şifalandırmak, bilinçaltını şifalandırmak, artık onları özgür bırakmak, geçmiş yaşanmışlıkları, kavgaları, kızgınlıkları, haksızlıkları her ne varsa Bunları çözebilmek ve şifalandırmak için Kuzey Ay düğümünün burada e, güzel bir desteği olacak. Özellikle belki maddi anlamda bir takım kayıplar verdiyseniz belki bu etkileşimle beraber elinize bir miktar para geçebilir ve kendinizi daha güvende, emniyette hissedebilirsiniz. Veya tamamen manevi konularsa bunlar, bu alanda da artık ben değerliyim ve geçmişin beni etkilemesine izin vermiyorum algısına geçiş yapacağınızı gösteren çok tatlı bir görünüm meydana gelecek. sekiz Mayıs tarihinde Ceres e, Boğa burcuna geçecek, sizin burcunuza geçecek. Ceres'e de burada değinmek istedim çünkü geçtiğimiz ay yeni ay ve dolunaylarda özellikle güneşin yanında bulunmasından ötürü Ceres'in de etkisini hissetmiş olabiliriz. Ceres Koç burcunda bulunmaktaydı sizin on ikinci evinizde ve şimdi burcunuza geçiyor. Özellikle kendinizle alakalı değerleriniz, kendinizden beslendiğiniz alanlar, kendinizi ortaya koyuş biçiminiz, hangi alanlarda daha verimli, daha üretken olabiliyorsunuz bu konularla alakalı farkındalığınızı artıracaktır Ceres'in bu transiti sevgili boğa burçları. Yine sekiz Mayıs tarihinde Venüs burcunuzdan çıkıp İkizler burcuna yerleşecek. Bu da ikinci ev vurgusunu artırıyor açıkçası. Tabii Venüs burcunuzda e, sizin özellikle kişisel imajınız, bakımınız, dikkat çekme oranınızla alakalı güzel gelişmeler yaratmış olsa da artık İkizler burcunda ve ikinci evinizde maddi anlamda kaynaklarınızı artırma noktasında e, güzel değişimler getirecektir. E, dolayısıyla bu alanda özellikle parasal anlamda bir takım yeni başlangıçlar için de uygun bir süreçte olacağız. Her ne kadar e, retro süreçleri başlayacak olsa da Mayıs ayı kaynaklarınızı arttırmak, yeni kaynaklar temin etmek, belki işe girmek, bir takım harcamalar yapmak adına doğru bir tarih olabilir. on Mayıs tarihinde Merkür ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu var. on derece İkizler Burcu'nda meydana gelecek bu kavuşum. Yine ikinci evinizde. <laughs> Özellikle burada tabii ki Kuzey Ay düğümünün ikinci evinizde olması özellikle kendi kaynaklarınız, kendi kazançlarınızla alakalı sizleri desteklerken başkalarıyla alakalı beklentileriniz, krediler, alacaklar, borçlar, ödemelerle alakalı biraz daha zorlayıcı enerjileri de aktive ediyor. Şimdi Merkür'ün burada Kuzey Ay düğümüyle kavuşumu, özellikle iş arayan boğa burçları varsa Mayıs ayı itibariyle aradıkları işi bulabilirler. Bunun yanı sıra kazançlarını artırmak, uzun zamandır almak istedikleri herhangi bir eşyayı almak adına da yine doğru bir zamanda olacaklar. Burada tabii ki çok güzel bir fikir de gelebilir ak- akıllarına para kazanmak için, kaynaklarını artırmak için veya özgüven, özdeğerle alakalı artık kendi değerlerinin farkında olacakları bir süreci de başlatıyor olacak. Bu etkileşimler, yani hem ben değerliyim hem de e, kazanmaya, harcamaya e, veya yeni işlere açığım enerjisini aktive edeceğiniz bir ay olacaktır siz sevgili boğa burçları için.
on bir Mayıs tarihinde burcunuzun yirmi bir derecesinde bir yeni ay meydana gelecek. Bu yeni ayın açılarına baktığımız zaman özellikle Lilith ile kavuştuğunu ve Satürn'e kare, Plüto'ya ise üçgen yaptığını görüyoruz. Yani birinci evinizde, bunun yanı sıra sekizinci evinizde ve aynı zamanda dokuzuncu evinizde etkileri söz konusu olacak. Burada bilhassa geleceğiniz ve kariyer hayatınızla alakalı bir takım kararlar almak isteyebilirsiniz. Bir takım yeni başlangıçlar yapmak isteyebilirsiniz. Ancak burada patronlar, ebeveynler, otorite figürleri veya resmi kurumlarla alakalı bir takım engellere takılabilirsiniz. Dikkatli olmakta fayda var. Yani üzerinizde bir gücün sizin almanız gereken kararlara engel olduğu düşüncesiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Tabi burada Lilith ile de kavuştuğu için birinci evinizde özellikle kendinizi çok istekli, çok arzulu, herhangi bir şey yapma konusunda motivasyonu çok yüksek hissedebilirsiniz ve bu konuda biraz bencil tavırlar içerisine de girebilirsiniz. Dolayısıyla birileriyle çatışmadan önce gerçekten niyetinizin ne kadar doğru ve ne kadar temiz olduğunu da değerlendirmekte fayda olacaktır. Aynı zamanda Plüto ile de üçgen yaptığı için burada belki de yeni tanıştığınız insanlardan destek görebileceğiniz varsa yurt dışı gündemleri, hukuksal meseleler, bu alanda da bir takım desteklerle karşılaşabileceğinizi gösteriyor. Tabii ki yeni ayın detaylı incelemesini zamanı geldiğinde yapacağız. Çok kısaca burada birkaç cümleyle bahsetmek istedim sevgili boğa burçları. on üç Mayıs tarihine geldiğimizde şans, bereket ve bolluk gezegeni Jüpiter bir süreliğine Balık burcuna geçecek. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi Aralık'tan itibaren Jüpiter Kova burcuna geçiş yapmıştı ve sizin haritanızın tepe noktasında kariyer evinizde, gelecek evinizde konumlanmıştı. Bu anlamda şanslı bir süreçteyken aynı zamanda tabii ki zaman zaman yükselen burcunuza yapılan karelerle beraber sıkışmış hissettiğiniz zamanları da deneyimlediniz. Jüpiter on üç Mayıs tarihinde Balık burcuna geçecek ve Temmuz ayına kadar da burada kalacak. Dolayısıyla Balık burcunun birkaç derecesine kadar ilerlemiş olacak. E, sonrasında tekrar Kova burcuna dönecek ve asıl geçişini iki bin yirmi bir sonundan itibaren başlatıyor olacak. Tabi buradaki önem aslında Jüpiter'in Balık burcunda yönetici konumda, yüceldiği konumda olması. Dolayısıyla Jüpiter fonksiyonunu tam anlamıyla gerçekleştirebilecek anlamına gelmekte. Ancak yine de birkaç derece ilerleyeceği için eğer Balık burcunun ilk derecelerinde gezegenleriniz veya noktalarınız yoksa belki de bu etkiyi henüz hissetmeyecek olabilirsiniz. Jüpiter'in Balık burcu geçişine dair ayrıca bir video paylaşacağım. Bu süreçte tabii ki bir ön e, fragman niteliğinde değerlendirebiliriz bu geçişi Mayıs ve Temmuz aralığını. E, yine de bu alanda e, dediğim gibi ilk derecelerde özellikle yükselen boğa burcuysanız etkiyi daha net bir şekilde alabilirsiniz. Zaten yükseleninize de güzel bir açı yapacaktır Jüpiter bu konumdan.
Jüpiter'in Balık burcu geçişiyle beraber on birinci ev konularının hareketleneceğini görüyoruz. Çevreniz genişleyebilir, kariyerde yükselme, sıçrama yaşayabilirsiniz. Kariyer gelirlerinizde artış olabileceği gibi birden fazla iş seçeneğiyle de karşı karşıya kalabilirsiniz. Çok daha olgun, çok daha bilge, geniş görüşlü, hoşgörülü arkadaşlıklar kurabileceğiniz gibi aynı zamanda umutlarınız ve hayalleriniz noktasında motivasyon sağlamak için gerçekten Jüpiter'in desteğini çok net bir şekilde hissedebilirsiniz. Yani büyük büyük hedefler, büyük büyük planlar, programlar kurabilirsiniz kendinize. Mayıs ve Temmuz aralığında plan ve programınızı yaptıktan sonra belki de iki bin yirmi bir sonundan itibaren, yani iki bin yirmi iki senesinde bu planları e, hayata geçirme imkanı da yakalayabilirsiniz. Çünkü Jüpiter burada Balık burcu hangi evinizi kesiyorsa bu alanda şanslarını getirmeye başlayacaktır ki özellikle yükselen derecenize de güzel açılar yaparken. Evet, on yedi Mayıs tarihinde Venüs ve Kuzey Ay düğümü İkizler Burcu'nda kavuşacak. Bu kavuşum yine ikinci evinizde meydana geliyor. Maddi anlamda bir takım fırsatlar elde ediyorsunuz bu ay içerisinde ve kendi değerinizi keşfediyorsunuz sevgili boğa burçları. Tabii işin içinde Kuzey Ay düğümü olduğu zaman burada özellikle biraz daha hesapta kitapta olmayan durumlarında ortaya çıkabileceğini söyleyebilmek mümkün. Size kendi değerinizi yeniden keşfettirecek bir aşk, bir e, maddi olanak imkanı e, tanınabilir maddi <laughs> olanak imkanı oluyorsa. Yani bu anlamda gerçekten kendinizi iyi hissedeceksiniz. Yani ben değerliyim, ben yeterliyim hissiyatına e, gerçekten çok samimi bir şekilde bağlanacaksınız. Ee, devam ettiğimde yirmi Mayıs tarihinde Güneş artık burcunuzdan çıkıp İkizler Burcu'na geçiyor. Yani gördüğünüz gibi Merkür burada, Venüs burada, Güneş burada. İkinci ev odağınız hayli yoğun. Aynı zamanda ay düğümleri de buradayken e, biraz daha kadersel olaylar, özellikle maddi durumunuzla alakalı, kendinize duyduğunuz özdeğer, özsevgi, özsaygı ile alakalı gelişmeler ön plana çıkacak. Harcamalar da yapabilirsiniz bu süreç itibariyle. Çok istediğiniz bir şeyi, uzun zamandır hayal ettiğiniz bir şeyi de satın alabilirsiniz. E, bu anlamda e, değer yargılarının ön plana çıktığı bir süreçten bahsediyoruz. yirmi üç Mayıs tarihinde Satürn Retrosu başlayacak. Satürn on üç derece Kova burcunda retroya başlayacak. Satürn haritanızın tepe noktasındaydı, onuncu evinizdeydi ve retroya başladığı zaman özellikle Satürn'ün düz seyri boyunca sorumluluklardan kaçtıysak, bir şekilde yapılması gerekenleri yapmadıysak tekrardan telafi etmek için aslında bize bir fırsat tanınmakta. Ama Satürnyen konularda, yani bir şekilde taahhüt vermek, bir şekilde çalışmak, çabalamak, emek vermek ve zamana bırakmak, zamanla alakalı problemleri çözümlemek adına biraz daha kaçak enerjilerde olacağımız da bir süreç var. Yani kariyer hayatınız, belki evlilik hayatınız, geleceğinize dair kurmuş olduğunuz planlarla alakalı biraz kaçak dövüşebilirsiniz ama halledilmesi gereken ve toparlanmayan konular varsa, belki ebeveynlerle alakalı sıkıntılar, belki resmi kurumlarla alakalı E, halledilmesi gereken işler, evraksal işler veya konuşulması gereken konular gibi gündemleriniz varsa bunları toparlamak adına da Satürn Retrosu'nu değerlendirebilirsiniz. Oldukça da faydalı olacağını düşünmekteyim. yirmi altı Mayıs tarihine geldiğimizde ise yılın ilk tutulmasını yaşayacağız. E, Yay burcunda bir ay tutulması yaşayacağız sevgili boğa burçları. Oldukça önemli biliyorsunuz. Mayıs iki bin yirmiden itibaren ay e, düğümleri ikizler ve yay hattına yerleşmişti. Sizin ikinci ve sekizinci evinize e, ve ilk tutulmayı yirmi altı Mayıs tarihinde yaşayacağız. Sonrasında Haziran ayıyla da devam eden tutulmalar silsilesini başlatmış oluyoruz. Şimdi bu tutulma sizin haritanızın sekizinci evinde etkili olacak. Zaten ikinci ve sekizinci ev aksınız hareketli. sekizinci ev nedir? Eşin maddi durumu, gizli konular, biraz daha e, gizlide kalmış spiritüel konular, aynı zamanda maddi olanaklar, borçlar, ödemeler, nafakalar, tazminatlar, alacaklar, başkalarının sizden beklentileri, sizin başkalarından beklentileriniz gibi biraz daha derin mevzuları içeren bir ev alanı aslında. sekizinci ev biraz zordur. Ameliyatlar ve bilinçaltı ile alakalı konular, psikolojik, psikolojik içerikli konular da burada yine e, yer almakta. Dolayısıyla bu tutulmayla da beraber bu alanda duygusal bir tamamlanma ve kapanış enerjisi hakimiyet gösterecek. Şimdi bu tutulmanın açılarına baktığımız zaman bir tek kare oluştuğunu görüyoruz. Ee, Ay, Güneş ve Jüpiter arasında. Dolayısıyla e, belki maddi anlamda bir borca girdiyseniz, ödemeniz gereken bir borç varsa, başkalarından beklentiye girdiyseniz herhangi bir konuda bununla alakalı bir hayal kırıklığı yaşatabilir bu tutulma ve siz de bu saatten sonra artık ben de kendi başıma bir şeyleri halletmeliyim duygusuna kapılıp çok keskin kararlar alabilirsiniz. Aynı zamanda e, Neptün ve Plüto ile de güzel ve destekleyici açıları var. Dolayısıyla spiritüel anlamda, yani içsel olarak, manevi olarak kendi gücünüzü anlamak açısından faydalı bir tutulma olsa da somut ve reel hayatla alakalı bazı e, ger- gerçeklerle yüzleşmek ve bazı keskin kararlar almak durumunda kalabilirsiniz. Tabii ki bu tutulmanın daha detaylı versiyonunu ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşıyor olacağım. Ve ayı kapatırken yirmi dokuz Mayıs tarihinde Merkür Retrosu başlayacak. İkizler Burcu'nda ikinci evinizde, özellikle bu tarihle beraber maddi girişimleriniz, harcamalarınızla alakalı biraz daha temkinli olmanız gerekecek. Çünkü Merkür hem İkizler Burcu'nda hem de Retro'daysa bize çok değişken durumlar sunabilir, kafa karışıklığı yaratabilir. Yaptığımız şeylerden sonrasında pişman olabiliriz, yanlış anlaşılabiliriz. Dolayısıyla bu alanla alakalı harcamalar, ödemeler, maddi durumla alakalı gündemler bilhassa daha doğru bir şekilde değerlendirilmeli. Mümkünse sonraki sürece ertelenmeli sevgili boğa burçları. Evet, Mayıs ayının gündemi bu şekildeydi. Umarım sağlıklı, bereketli, aşk dolu, güzel bir ay olur sizler için. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, videoyu beğendiyseniz beğene tıklarsanız ve Nisan ayında yaşadıklarınızı yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.